Aşkım. Allah koş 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 koş. Aşkım uyan. Aşkım. Kapıyı da örteyim.
Aşkım ne oldu? Ne var sabah köründe ya? Hastayım bilmiyor musun ya?
Ama seni çok seveceğim bir şey buldum.
Ne buldun ki? Yemek falan mı yoksa?
Hayır, biri iz bırakmış. Hazine olabilir.
Neyse ya aşkım, hiç halim yok. Sırtım mırtım çok kötü ağrıyor. Aa, ah.
Bir tane vereyim, kendine gel.
Yok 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 tamam vurma dur. Ne hazinesi bu, ne buldun sen sabah sabah?
Şimdi ben sabah sabah kalktım, tarlayı topluyordum. Sonra yerlerde kırmızı kırmızı şeyler var. Gel gör.
Ellerde kırmızı kırmızı ne olabilir? Kan mı buldun, ne buldun ya?
Bilmiyorum, çok değişik bir şey. İze benziyor.
Aşkım aşkım ben sana bir şey söyleyeceğim.
Bak bu tarafa doğru gidiyor. Heh, söyle.
Benim bu sattığımız tacımı ne zaman geri alırız tahminen?
Vallahi bilmiyorum aşkım. Bugün pazara gideceğim zaten. Bak patates topladım, onları satacağım. Ama gel bak hazine buldum. Belki bunlar hazinedir. Zengin oluruz belki. Takip edelim mi?
Hazine mi? Ya tuzaksa aşkım, sabah sabah bir de şimdi tuzağa düşürme ya. Zaten hastayım. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canım ailem. Arkadaşlar Meloş'la tatil parası için hiç paramız kalmadı. O da dedi ki tacını satalım. Artık tacım yok. Kral değilim artık. Çok kötü hissediyorum. Çıplak hissediyorum ya.
<laughs> Alacağım alacağım, söz veriyorum. Tacını sana geri vereceğim.
Öyle almazsan var ya, hiç konuşmam seninle zaten.
Hadi ya şunları takip edelim. Merak ettim. Bak daha tağın tepesine kadar çıkıyor.
Bir şey diyeceğim, bir silah milah alsaydık bari ya. Belki tuzaktır aşkım. Her şeye inanma öyle, gözünü seveyim.
Tamam dur getiriyorum, bekle.
İki tane kılıç getir. Bu izleri bize kim niye bıraksın ki ya? Sakarya'da pofuduk olmasın acaba? Onlar çünkü yok yanımızda şu an.
Geldim.
Sonunda gelebildin aşkım. Ne getirdin?
Al aşkım.
Oo, olur olur, taş kılıç da olur.
Kılıç.
Gel hadi gidelim.
Hadi koş koş, ben çok heyecanlandım.
Acaba bu işin sonu nereye varacak? Umarım kötü bir şey çıkmaz aşkım.
Ya inşallah çıkmaz, öyle düşünme.
Bana bak, bu köyde ne kadar daha kalacağız?
Vallahi bir iki ay daha kalırız aşkım.
Ya aşkım bizi buraya sıcak diye getirdin, havuz diye. Yandım piştim ya. Şuna bak, tavuk gibi oldu suratım ya.
Aşkım para kazanmaya çalışıyorum bir yandan.
İyi tamam tamam anladık neyse. Bunlar nereye doğru gidiyor?
Aa, buraya gidiyor.
Ay, yukarıya doğru gidiyor. Aa bir dakika, yukarıda bir şey var. Vallahi bir şey var. Dur buradan çıkayım şöyle.
Ne var?
Buldum, hazineymiş. Ya bu nasıl hazine Meloş?
Hii, ben sana dedim. Ben sana dedim.
Lan arkanda da var bir tane. Bir dakika bu ne?
Hani? Oh, Ne?
Anam bu ne böyle? Meloş.
<gasps>
Bu ne lan? Deadpool zırhı. Oha. Aşkım Deadpool oldum, şuna bak.
Aa, Iron Man oldum bak.
Iron Man mi oldun? Oy aşkım dur, gözünü seveyim dur. Bana doğru gelme sakın ha.
<laughs>
Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Deadpool oldum la, şaka gibi ya. Bu ne böyle?
Çok iyi. Ben de Iron Man oldum.
Oo. Bak katanam da var ha, görüyor musun bak. <laughs>
Görüyorum.
Başka neyim var?
Ama bu ne yapıyor?
Oo silahlarım var. Şöyle sıkabiliyor mu? Oo aşkım. Silahlarım var benim.
Ben bir şey yapamıyorum. Aa, yaptım.
Uçmaya çalış bakalım bir. Oha sen uçabiliyorsun artık. Dur yavaş ol yavaş ol. Başım ba- başım döndü. <laughs>
Çok iyi. Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Zengin olacağız dedim.
Tamam tamam anladık ya.
Zengin.
Aşkım acaba bunlar gökyüzünden falan mı düştü ya?
Hii, olabilir.
Neyse ben köye geri gidiyorum. Köydekilere hava atacağım bu şey zırhımla. Şuna bakın, Deadpool oldum.
Ben de gidiyorum. Aşkım bana bak şimdi.
Bakayım. Allah dur. Ya bak seni öldürürüm ha, gel buraya gel gel.
Woohoo! Çok iyi.
Şuna bakın, istediğimi de halledebiliyorum. <laughs> Hem katana kullanabiliyoruz hem de silah kullanabiliyoruz. Şuna bakın çok iyi. Şöyle hemen gidelim köylülere bir havamı atayım ya. Vallahi billah. Aha buradasınız. Ne oluyor lan orada? Ana bunlar niye paniklemişler? Aşkım, aşkım.
Be.
Na Nereden geldin sen öyle ya?
<chuckles> Havadan.
Aşkım bunlara ne olmuş böyle ya? Şunlara bak, korkuyorlar.
Aa, sakin olun ya. Ne oldu size?
Ne oldu size, anlatın bakalım ya.
Ana kola tsunamisi geliyormuş bay doktor. Kaçmamız lazım.
Bir dakika bir dakika, anlamadım hiçbir şey ya. Düzgünce anlatın şunu. Hem bu arada sen, siz beni nasıl tanıdınız? Ben Deadpool'um şu anda.
Tanırız biz seni.
He anlat bakalım ne olmuş şimdi, anlat.
Televizyonda söylediler. Tsunami geliyormuş ama kola olarak geliyormuş. Herkes sığınaklara girsin dediler.
Tsunami geliyormuş, kol olarak geliyormuş. Kola tsunamisi.
He.
Aşkım bunlar yine kafayı yemiş ya. Sarı kola tsunamisi vardı. Normal kola tsunamisi mi gelecek şimdi de?
Vallahi ben artık her şeye inanıyorum aşkım. Kola da gelebilir.
E gelsin, ne olacak ki? Siz niye korkuyorsunuz ki?
Ana tsunami'ymiş. Benim çoluk çocuğum var. He.
Abo aşkım tsunami geliyorsa biz burada da kalamayız. Sen tatil işi iptal oldu.
Aa, aşkım onu bunu boş ver de kendimize ev yapmamız lazım.
Ne evi ya, tsunami gelsin ya, ben Deadpool'um, ölmem ki ben bak.
Şunlara bak bu.
<laughs> Ölümsüzüm ben artık. Ço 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 ço.
Saçmalama. Kendine gel ya.
Ne oldu ya?
Vururum ha.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Dur dur dur. Sen daha güçlüsün galiba.
Gel buraya.
Yo gel, ben seni kılıçla keseceğim gel.
Iron benim ben.
Ya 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 gel buraya gel. Ben de Deadpool'um. Aha öyle kaçarsın işte. Ne oldu Iron Man? Allah kafa atıyor. Bu ne biçim iş böyle ya?
<laughs> Ya hadi hadi gel şuna bir şey soracağım. Bir şey söyleyeceğim Mahmut. E biz nasıl sığınaklı sığınak yapacağız?
Sığınak mı? Dur bakayım soralım bir.
Koşsana. Bilim adamı Mahmut'a soralım. Oo çocuğa bak kaçıyor.
Mahmut Mahmut. Biz nasıl sığınak yapacağız buraya?
Ona bana bir miktar para verirseniz sizi yeteneğinizi geliştiririm. Yaratıcılık moda geçiririm.
Yaratıcılık moduna mı? Anladım. Ama bizden bir şey istiyor aşkım. Ne vereceğiz ki buna?
Eğer bir şey söyleyeyim mi? Eğer biz evi yaparsak sizi de evin içine alırız. Böylece kurtulmuş olursunuz.
Aynen öyle. Hem biz olmasak size kim ev yapacak tsunami'den korumalı?
Onu çok mantıklı konuşuyorsunuz. Ben bunu bir düşüneyim.
Sen onu iyice bir düşün, hemen çabuk karar ver ama, olur mu?
Düşüneyim. Tamam tamam. Ücretsiz yapacağım. Para mara istemiyorum. Ama eve bizi de alacağınız söz mü?
Tamam alacağız sizi de ya, söz ya. Hadi yap o zaman.
Tamam. Üçten geriye sayıyorum. Bir, üç, iki, bir. Geçirdim.
Aha tamamdır, yaratıcı moda geçtim. Aşkım sen de geç. Lan!
Bizi unutmayın.
Ne oldu bana böyle? Değiştim ben. Dead, Deadpool olmadım. Değişik Deadpool oldum. Ne oldu bana?
Nasıl? İyi misin aşkım?
Aşkım kafamdakini görmüyor musun ya?
Yo, kafanda bir şey yok.
<laughs> Çok komik bir Deadpool'a dönüştüm. Kafamda şapka var bir tane.
<chuckles> Hadi hadi nereye yapacağız?
<laughs>
Acele etmemiz lazım. Kola tsunamisi geliyormuş.
Tamam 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 anladım. Ee, Bedrock kullanacağız o zaman. Ya da Obsidian mi kullansak bu sefer?
Tamam. Bence bedrock.
Tamam, Bedrock'tan o zaman tam buraya yapabiliriz. Şöyle hemen Bedrock alalım şöyle yanımıza. Ya bu kola tsunamisi neymiş böyle arkadaş ya, bir bırakmadı peşimizi ya. Neyse.
Dur dur bedrock alacağım şimdi dur.
Şöyle ben başladım bile aşkım, bak buradan böyle yapalım bence.
Allah.
Hop şöyle tamam. Ee, şuradan da şöyle yapalım.
Yeri de yapalım. Geniş yapalım aşkım.
Tamam, Mahmutlara ayrı bir yer yapacağım.
Tamam. Kö-
Arkadaşlar geçen sefer hatırlayanlar vardır. Ee, sarı kola tsunamisi <laughs> gelmişti. O zaman Mahmutları bir tane odaya tıkmıştık. Bu sefer de büyük bir ihtimal öyle yapacağız. Ama onlara bu sefer ayrı bir yer yapacağım. Yani şu bölge tamamen köylülere ait olacak. Köylüleri de kurtarmamız lazım.
Bence büyük yapalım.
Aşkım bence boyutu bu kadar yeterli.
Bence iki katlı yapalım.
İki katlı çok uzun olur ya.
Sığmayız.
Şöyle. Tamam, ben şu yüksekliklerini bir önce ayarlayayım arkadaşlar şöyle.
Koş koş. Acele etmemiz lazım.
Meloş da iç kısımlarını halletsin. Daha duvarları falan bitireceğiz aşkım.
Acele etmemiz lazım işte. Yeri yapıyorum ben. Yeri sağlamlaştırıyorum.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip abone olursanız da çok çok mutlu oluruz. Canım ailem, desteklerinizi esirgemeyin. Hadi bakayım, like'lar çok düşmüş. Ayrıca yorumlara Deadpool yazan herkese kalp atacağım. Hadi bakalım. Şöyle çatı yapayım ben de o sıra. Bayağı da yüksek yapıyorum bu sefer ha.
Yap yap büyük yapalım. İki katlı olsun.
Aslında sen tsunami'den kaçarsın ki aşkım, zırhın var. Sen niye yapıyorsun?
Olsun, iyilik yapıyorum işte size.
Vay be, vay be, vay be, iyilik prensesi ya.
Kendimi düşünmüyorum sadece.
Şöyle, şurayı da kapatalım.
Oradaki köylü çocuğu gördün mü? Nasıl panik yaptı? Canım benim ya.
Gördüm gördüm. Çok korkuyorlar ya ama haklılar ya. Tsunami de olsun kola tsunamisine ya. O daha garip.
De.
Şöyle duvarları da kapatalım.
Her türlü boğuluyorsun.
Arkadaşlar hiç delik bırakamayız çünkü tsunami her yeri kırıyor geçiyor. İçeriye su dolabilir, yani kola dolabilir. Kola da asitli olduğu için hepimizi öldürür. <laughs> Bu kadar basit.
Ben bu zırhları çıkartıyorum ya. Heh.
Şöyle. Tamam. Aşkım ben duvarları doldurmaya başladım.
Ben de.
Bu biraz uzun sürecek gibi duruyor arkadaşlar ama yapacak hiçbir şey yok. Mecbur yapmak zorundayız.
Aynen öyle. Şöyle kapıları falan da yapalım aşkım. Demirden yapalım.
Kapı mı? Ben kapı bile koymayı düşünmüyorum.
Saçmalama, nasıl gireceğiz içeri?
Pistonla sistem yapacağım. <laughs>
He, o olur. <laughs>
Tabii. Bizde çözüm bitmez. Şöyle. Hop.
Tamam.
Tamam. Üstünde kapatmaya başladım arkadaşlar. Burası sadece köylülerin olacak. Zeminini de bunu yünden yapacağım şimdi.
Yünden yapma, boğulurlar.
Hayır, zemini ya.
Hayır, zemini memini yünden yapma.
Doğru, zeminden bile kola sızabilir arkadaşlar.
Çekil.
Her şey olabilir.
Ben yaparım. Şuraya kapı açalım. Hı.
Şöyle hop, çatıyı da tamamlayalım yavaş yavaş. Sen de yardım etsene aşkım ya.
Aşkım yapıyorum, yeri yapıyorum şimdi.
Ben tamam, ben çatıyı hallediyorum. Çatıyı bayağı bir kapatmayı başardım. Şurada bir tane kalmış. Aman diyeyim, bir tane bile kalamaz. Yoksa arkadaşlar içeriye kola sızar.
<gasps> O ne? Ödüm koptu aşkım.
Ben sıkıyorum ya. <laughs>
Ödüm koptu.
Deadpool olmak çok hoşuma gitti. Şöyle şurayı da kapatalım.
Beni sıkıştırdın, dur.
Artık ben bu tsunami'den sonra eve gitmek istiyorum. Haberin olsun. Yeter ya.
Tamam aşkım, gidelim. Ben de evimi özledim zaten. Çekil önümden.
Tamam, şöyle kapattık. Bitti. Üst tarafı bitti.
Tamam.
Duvarlar bitti mi?
Bitti.
Tamam. Şimdi ben şuraya bir kapı yapacağım.
Kapı yapalım, kapı.
Tamam. Buradan bir kapı girişi yapacağım. Şimdi buraya piston yapacağız.
Tamam, ben pencere yapacağım.
Şöyle yapışkan piston lever'la çalışsa on numara olur bence arkadaşlar. Şöyle üstüne bunu koyacağız.
Şuradan. <gasps> Yanlış yeri yaptım.
Bir dakika, çalıştırmıyor böyle. Böyle çalışıyor. Aa, çalışmıyor.
Şuradan.
Bunu bir şekilde halletmem lazım.
Pencere yapalım.
Şöyle yapsam. Aa, doğru arkadaşlar. Yapışkan piston bloğu şeyi kaldıramaz ki Bedra. Plan iptal oldu.
<laughs> Ya aşkım ya. Ben içeri yapıyorum şimdi.
Tamam. Şöyle. Arkadaşlar ben de bir tane sandık hazırlayacağım şuraya hemen. Hızlı bir şekilde buraya ne koyalım? Ee, birazcık golden apple koyalım şöyle. Bir altmış dört tane koyalım. Ondan sonra bedrock bloğu koyalım birazcık. Lazım olur.
Ay, yatak koymam lazım.
Yatak bende var bak. Mahmutlar için özel yatak yapacağım şimdi, izle. bir, iki, üç, Şuraya dört. Çık bakayım oradan.
Çıkamam bir saniye. Heh.
Tamam. Bu kadar yatak bence yeterli Mah- Mahmutlar için. Sandıklarını da koy.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Bizim için de iki tane yatak yeterli olur zaten, değil mi aşkım?
Evet evet. Şimdi ben buraya şey yapacağım, bekle.
Tamam. Şöyle crafting table'ımızı da koyalım. Başka furnace koyalım.
Ocak koyalım.
Ocak koydum. Şöyle birazcık et stokluyorum aşkım.
Ben de koydum.
Et de lazım olur. Belki bu tsunami haftalarca sürebilir arkadaşlar.
Evet evet.
O yüzden her şeyi düşünmem gerekiyor. Ee, aa bir şey diyeceğim. Ben gidip köylüleri mi getirsem acaba?
Olur.
Bence de ben gidip köylüleri getireyim arkadaşlar. Birazdan tsunami falan gelirse burada kalmasınlar. Hemen gidelim bulalım şunları. Köylüler köylüler. Bitirdik tsunami'den korumalı evi. Gelin takip edin beni. Nerede bunlar ya? Çıkın la dışarı. Ha buradalar. Lan oha, bir tane köylü. O, arkadaşlar gördünüz mü? Demir adama dönüşmüş köylü. Oha. Köylüler hadi takip edin beni, gidiyoruz hadi.
Ana yaptınız mı?
Yaptım, hadi gelin takip edin beni. Gelin gelin gelin, çıkın buradan.
Geliyoruz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bütün köylüleri güvenli bir şekilde yapmış olduğumuz bu korumalı yere sıkıştırdık, hapsettik. Artık burada güvendeler değil mi aşkım?
Evet aşkım.
Biz de şimdi şu tsunami'ye bakalım ya. Geliyor mu gelmiyor mu belli değil. Yaratıcı moddan da çıktık.
Aynen öyle, kısa süreli yapmış. Seni geberteceğim ben bay şey bilim adamı doktor.
Lan aşkım, aşkım geliyor.
<gasps> Aşkım içeri gir.
Vallahi kola bir de. Oha şunun büyüklüğüne bak. Ne yapacağız?
Gir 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 içeri gir.
Dur dur dur. La beni almadın. Aşkım beni almadın. Ya beni almadın, beni almadın.
<laughs> Gel gel. <laughs>
Oha gördünüz mü boyutu? Harbiden kolaya benziyor. Şaka gibi.
Çok sıkıntı çok.
Ne yapacağız şimdi ya? Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Geliyor vallahi geliyor. Allah.
Ana hepimiz öleceğiz. Çocuğum yanıma gel yavrum evladım. Seni çok seviyorum.
Ölmeyeceksiniz, ölmeyeceksiniz. Bize güvenin lütfen, olur mu?
Güveniyorum.
Aşkım ya sana bir şey söyleyeceğim. Sen bu camları demirden mi yaptın?
Evet.
Bunlar patlamasın aşkım.
Patlarsa tedarikliyim aşkım bak.
Aşkım köylülerin orayı kapatsaydın bari.
Bak. Vallahi kapatmadım.
Açarsan hepsi kaçar vallahi. Bence açayım deme.
Gör gör görün tsunami nasıl geliyor.
Tsunami nasıl geliyor diyor ya.
<laughs>
Şu kapıyı açayım. Gelmiş. Tsunami gelmiş. Vallahi gelmiş. İçeri gir, içeri gir, içeri gir. La beni almadın. <laughs> Ya bak dalga geçiyorsun ha benimle.
Ya korkuyorum, ne yapayım? Öleceğim bari son günlerimi gülerek geçireyim.
Arkadaşlar bu arada ben bonus kafa olmaktan vazgeçtim gibi oldu. Eski Deadpool'a geri döndüm görmüş olduğunuz gibi. Neyse şu kapının önüne bir tane geldi. Vallahi geldi. Köylüler sıkı durun. Tsunami geliyor.
Ana sakin olamıyoruz biz doktor. Yardım et.
Vallahi geliyor, şuna bakın. Hem de tepeden geliyor.
Aşkım komik değil ya.
<laughs> Ya tamam hadi gir içeri sen de.
Geldi geldi geldi, tsunami geldi.
Gir içeri. Gir içeri.
Girdim.
İçeri gir.
Kapat kapat. Vallahi geldi. Arkadaşlar umarım ölmeyiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Her beğeni bizi kurtarmak için bir yardım olsun. Her beğeni bizi kurtarmak için bir yardım. Hadi bakayım.
Uyuyorum ben.
Vallahi geldi geldi geldi. Aşkım kapıya kadar geldi. Ya kırılırsa?
E, elinde tut, elinde tut. Yedek taşlarımız var.
Tutuyorum tutuyorum tutuyorum. Geldi mi kapıya?
Direkt koy, direkt koy.
Geldi. Dur bir dakika.
Ee, öleceğim.
Bence bu kapı kırılmaz aşkım ya. Kola kıramaz bu kapıyı.
Ya kırarsa?
Ya kıramazsa?
Hii, şuraya bak aşkım.
Oy soldan da geliyor. Köylüler sıkı durun ha. Vallahi tsunami geldi.
Ana geldi biliyor.
Aşkım kapıya kadar geldi. Oha şuna bakın.
Tamam, sakin ol.
İnşallah ölmeyiz.
Acaba içerideki pencere kırıldı mı?
Tavandan sızdırma yapmadı. Bedrock bloğu çok güçlü. Pencereler kırılacak mı? Umarım kırılmaz. Arkadaşlar dua edin buradan kurtulalım. Doktor ailesi, siz de bu sırada videoyu beğenip abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Yarın artık evde görüşmek üzere. Eğer video gelmezse bizi unutun. Çünkü kurtulamamışız demektir.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Hiçbir şey gözükmüyor. Kaldık kolanın içinde.
Aa.
Aşkım tadına baksak mı acaba?
Saçmalama.
İyi şuna bakın. Neyse arkadaşlar, sağda ve solda yeni video çıktı. Onları tıklayıp izleyebilirsiniz.
Kapı kırıldı.
Allah ne oldu? Kapı mı kırıldı?
Evet.
Pencereler de çok dayanmaz. Arkadaşlar sağda ve solda video çıktı. Onlara tıklayıp diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.